Çocuklar çarpmada sıfırın etkisini gördük. Şimdi bir de birin etkisini görelim bakalım. Bir gel bakalım şöyle. Evet, şöyle önümüze gel. Evet. Bir, senin sloganın neydi?
Ben birim, çarpmada etkisizim.
Ne diyor arkadaşınız?
Ben birim, çarpmada etkisizim.
Peki bir görelim bakalım. 1 ile 2'yi bir çarpalım bakalım. Gel 2 yaklaşsın buraya. Evet. 2 kere 1.
0.
Evet. Ne yaptı? Bir etkisi olmadı.
Saklandı.
Güçsüz kaldı. Evet, söyleyin bakalım. 2 kere 1.
2.
Peki. O zaman 3 gelsin. Bakalım 2'ye teşekkür ederiz. Evet, 3 gelsin bakalım. 1 gel bakalım, bir de seni 3 ile çarpalım. 1 kere 3.
0. 3.
Yine bir etkisi olmadı. Zayıf çünkü o. Peki ne diyoruz o zaman? 1 kere 3.
3.
3'e de teşekkür ederiz. Peki 4 gelsin bakalım. Oo, 4 de güçlü. Evet, 1 kere 4.
4.
Ne oldu çocuklar? 1 kere 4.
4.
Yine bir etkisi olmadı.
Yok.
Peki 5 gelsin bakalım.
5.
4 yerine geçsin. Evet, 1 kere 5. Ne oldu? Yine bir etkisi olmadı. Arkasına geç. Yine bir etkin olmayacak çünkü. Fatma bekle. Umut geç arkaya. 1 kere 5. 5. Yine bir etkisi olmadı. Peki 9 gelsin bakalım. 1 kere 9. Ne oldu?
9.
Bir etkisi olmadı. 10 gelsin o zaman. Gel bakalım 10. 1 kere 10. Umut 1 kere 10. Evet. Yine bir etkisi olmadı. Ne oldu Rüzgar? 1 kere 10.
Hiç etkisi olmadı ki.
10. Hiçbir etkisi olmadı. Burada bir de kim bekliyor?
0.
0. Peki 0 ile 1'i çarparsak ne olur? Ne olur sizce?
0.
1 mi olur 0 mı?
0.
Neden? Gel bakalım 0.
Ağzı var.
Evet.
Yutuyor.
1 kere 0. Ne oldu?
Yuttu.
Yuttu. Neydi sıfırın sloganı?
Ben sıfırım, çarpmada yutarım.
Peki birin sloganı neydi?
Ben birim, çarpmada etkisizim.
Peki teşekkür ediyorum arkadaşlarınıza. Demek ki birin çarpma işleminde bir etkisi yokmuş.
Yok.
Söyleyelim o zaman. Ben birim çarpmada
Etkisizim.
Peki teşekkür ederim çocuklar.